Erkek ya.
Mesela şunu yapma dersem yapmazsan daha
Biter abi.
Bitti.
tatlı olur mesela diyelim.
Bak şunu yapma dersem yapmazsan daha tatlı olur.
1 1 1 2 2.
Lan ne kadar keskin bir kabadayısın sen o zaman ya.
Biraz şeyi seviyorum.
Mesela ben bunu beğenmedim yani bunu giyme dediğim anda giymezsen <laughs> olur ama giyersen de hani güzel olur. Ona da bir şey diyemem. <laughs>
Peki şey böyle kıyafete falan karışır mısın çok giyime?
Krallığı seviyorum mesela.
Abi sorsana hiç Krav Maga izlemiş mi? Hiç sokak dövüş sporlarına sarmış mı? Ne bileyim bir uzun atlama yapmış mı? Bunları bir öğrense öğrenelim bunları ya.
Ya ne kral magası ya.
Suyun altında kaç saniye nefesini tutabiliyor? Bunları niye sormuyorsun Barış?
Çok açık giyinmediğin sürece sıkıntı yok.
Krav Maga diyor amına.
Ben nerede nasıl giymem gerektiğini biliyorum.
<laughs> Krav Maga ekstra oldu, özür dilerim.
Mesela bir kalkar mısın bakalım ne kadar kısa?
Tabii ki.
Mesela bu çok kısa.
Bence kısa bu.
Çok mu kısa?
Bence çok kısa. Çok mini yani.
Tamam, daha dikkatli olurum. Daha dikkatli olurum ama kıyafetime çok karışılmasını sevmiyorum.
Of.
Ben de çok açık giyinilmesini hiç sevmiyorum. Haz etmiyorum diyelim yani.
Çok açık giyinilmemesini dedi. Açık giyinilsin mi istiyorsun?
Çaktırma abi sen.
Hiç. Büyük konuşma. Büyük lokma ye demişler, büyük konuşma demişler.
Ben buyum ama.
O zaman biz çok çatışacağız seninle.
Oo, kızım ben buyum ya.
Zıt karakterler bazen güzel anlaşabilir.
Öyle mi?
Burcun neydi?
Evde giyilir.
Ya senin akrep.
Akrep.